Hocalarım merhabalar. Materyallerimizin olduğu bu Ülkem Yanımda sitesinde kitaplar bölümü var. Bu kitaplar bölümü oldukça zengin. Bu kitaplar bölümünden beğendiğiniz kitapları alıp Moodle'a entegre edebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Şöyle tıkladığınız zaman kitaplar gelecektir. Açılması biraz uzun sürüyor çok fazla kitap olduğu için. Burada açılmışı var. Örneğin şu kitabı tıklayıp göz atabilirsiniz. Sesi varsa, eğer sesli bir kitapsa ondan da istifade edebilirsiniz. Escape ile çıktım. Bu kitabı şöyle altında SCORM indir diye bir butonu var. Mesela beğendiğim bir kitap hangisi? Ormana Yolculuk. Bunu indirip Moodle'a yüklemek istiyorum. SCORM indir dedim ve Ormana Yolculuk indi. Kapatıyorum. Direkt Moodle'ımı açıyorum. Kurslarıma gidiyorum. Eklemek istediğim kursa. Seviye belirlemeyi ekleyelim. Eklemek istediğim haftaya geldim. Her zaman düzenleme modunun açık olduğundan emin oluyorum. Artı işaretine bastım. Etkinlik ve kaynak dedim. Buradan SCORM paketini seçtim. Bir başlık verdim. Neydi başlığımız? Ormana Yolculuk. Başlığımı buraya girdim. Açıklama yapmak istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Buradan şurada şöyle göstereyim. Pakette artı işaretine tıkladım. Açılan yerden dosya seçe tıkladım. Ve SCORM paketimi seçtim. Dosyayı yükle dedim. Kaydet ve derse dön diyorum. Devam dedim. Şimdi en alta Ormana Yolculuk diye ekledi. Tıklıyorum. Giriş yap diyorum. Evet, şu anda Moodle'da. Bunun güzel tarafı şu arkadaşlar. Hem Moodle'a kitabı entegre edebiliyorsunuz. Bu birinci güzel tarafı. Hem de raporlar bölümünden bu kitabı kim kaç kez okumuş, ne kadar okumuş bunları görebiliyorsunuz. Bu da çok faydalı bir bilgi bence, çok yararlı. Raporlar kısmını göstermiyorum. E-mail adresleri olduğu için kendiniz göz atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.